Türkiye bir hukuk devleti değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Neden? Bir hukuk devletinde savcı gözaltı kararı verdikten sonra basın bülteninde iddianamesini yayınlamaz. Bakın biz bunu görüyoruz bu ülkede maalesef ki. Bir hukuk devletinde alt sınırı bir yıl olan bir suçtan bir gazeteci tutuklanmaz. Bir hukuk devletinde Beşiktaş Belediyesi'nde hiçbir somut delil yokken o belediye başkanı tutuklanmaz. Şimdi belediyelerin terörle ilişkilerini ortaya koyuyorsunuz. Gelin iki bin dört demiyorum, bin dokuz yüz doksan dokuzdan bugüne kadar okyanus ötesine giden, Fethullah Gülen'le görüşen, ona para yardımı yapan, Türkçe olimpiyatlarında onu öven, ona konuşana hakaret eden herkesi yargılayın. Bakın gelin komisyon kuralım. Gelin komisyon kuralım. Hemen burada bir komisyon kuralım. Tüm belediye başkanlarının bugüne kadar ilişkilerini ortaya koyalım. Eğer bizim belediyelerimizden herhangi bir terör örgütüne bir kuruş yardım yapan varsa yargılayın. Biz onu partide tutmayız. Ama bu iş iftirayla olmuyor, algıyla olmuyor. Türkiye hukuk devleti demesi kolay. Bakın İçişleri Bakanlığı'nın müfettişlerinin belediyelerimizle ilgili yüzlerce usulsüzlük raporu var. Niye bir sabah altıda onların kapısı çalınmıyor? Ya soruyorum, niye çalınmıyor? Siz Adalet Komisyon Başkanısınız. Sayın Başkan, bu ülkede muhalefetin tüm belediye başkanları yargılı. Arkamdaki konuşuyor. Arkamdaki konuşan arkadaş, babası belediye başkanı, yıllarca Fethullah Gülen'i